Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit abiniz. Telefondan Minecraft'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi birinci bölümünü çekmiştik. Yayınlamıştım. Yani çok fazla like gelmedi ama yine de olsun. Neyse, ikinci bölümü yayınlıyoruz şimdi arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ben bir tekrar kayıt açmıştım. Yani öyle sanıyordum. Açtım, sonra bir baktım kayıt aç, yani kayıt açmamıştım. Açmamışım pardon, söyleyemedim, konuşamadım. Açmamışım kayıt. O yüzden arkadaşlar şimdi tekrardan devam ediyoruz. Yani zaten o 5 dakikalık bir kayıt olması lazımdı aslında ama işte olmadı. Neyse arkadaşlar, ben o şeyin içinde böyle boya, yün için boya topladım arkadaşlar. Ya konuşamıyorum. Bir saniye. Tamam. Tamam. Devam edebiliriz. Neyse, ben bunlar için yün toplamıştım. Yani bir tane topladım. İşte 4 tane de boya yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu böyle kırmızıya bir kere yaptık zaten, oldu. Okey. Şimdi bunu da şöyle koyalım. Böyle. Okey. Şimdi arkadaşlar ilk önce demiştik buraya, yani yorum atmadınız. Bir tane yorum gelmiş. Neyse. Ben buraya evimi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Şöyle kıralım, kıralım, kıralım. Kır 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 kır. Aha, kazma da gitti. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle, şöyle. Hop, hop. Şunu da şuraya koyalım. Hop, hop. Bunu buraya. Sonra şöyle hop. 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 Tamam. Ve şöyle, okey. Tamamdır arkadaşlar. Bir tane de kürek yapsak iyi olur. Kürek de lazım olacak çünkü. Şöyle, okey. Yaptım arkadaşlar hepsini. Domuz var ama domuzu yemeyeceğim. İlk önce şuradaki taşların hepsini bir kıralım. Kır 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 kır. Çünkü evimizi buraya yapacağız. Evimizin alanı büyük olmalı. Yani ben de çok kafamda bir şey kurmadım.
Şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. İşte şu yeri tekrar ya da yeri kırmama gerek yok. Direkt zaten şuraya bir tane şöyle tahta çekip böyle yere tahta çekip bir tane koyun var. İşte oraya tahta çekip arkadaşlar böyle biraz daha şurayı uzatıp böyle kare bir alan yapıp üstleri falan da kırıp arkadaşlar, ama işte şu zümrüt sıkıntı oluyor bizim için. O yüzden de demir lazım. Üstleri falan da kırıp arkadaşlar şuraya bir tane şey yapacağım. Ev yapacağım. Evimizin şöylemesine gidecek olan bir yeri de var. Orayı ben en son göstereceğim ben size. Yapacağım. Orası sürpriz olsun. Şimdi şöyle kıralım şurayı da. Şöyle. <coughs> Tamamdır, kırdık. Şimdi arkadaşlar bayağı bir odun toplamamız gerekiyor. Şu beyaz meşe odunlarından demiştim size. Seviyorum. Bir yerden yanan zombi sesleri geliyor. Yaklaştı. Evet, beni de yaktı şu anda. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oh, tamam. Tamam, bir şey olmadı. Ya orada da zombi var ya, Allah'ım. Her yer zombi kaynıyor. Gel. Buraya gel. Tamam, öldü. Şimdi arkadaşlar kıralım. Meşe odunlarımızı. Bu arada arkadaşlar videolar bir gün içinde falan video bilmiyorum. Belki yaparım. Ama arkadaşlar genellikle şeyle video gelecek böyle her gün bir video, her gün bir video. Ama canım sıkılınca bazen bir günün içinde iki video da yapabilirim yani. Şöyle. Tamam, bunu da kırdık. Bir de şunu kıralım, yeter bundan sonra. Dönüştürelim, oraya ilk önce tahtamızı yapalım. Şey, evimizi. Aynen buraydı. Şöyle. Şöyle.
Böyle kıralım. Ay kıralım diyorum. Craftlayalım. Ay yapamıyorum. Aslında bir saniye. İlk önce şunu. Sen şunu bir yere atmam gerekecek. Ne yapacaktım? Hah, bizim sandığımız varmış zaten. Şimdi şöyle. Şunu, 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 şunu. Şöyle pardon. Şunları ilk önce bir koyalım. Şöyle. Aa, bizim demirimiz varmış zaten. Hatta arkadaşlar ben şunu alayım. Şunu da alayım şöyle 7 tanesini. Aslında 7 tanesi yetmez. 14 tanesini alayım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöylemesine bir tane fırınımızı yapalım. Sonra bu fırını alalım. Buraya koyalım. Fırınımızı açalım. Demirleri koyalım. Kömürümüzü yerleştirelim. Tamamdır. Böyle okey. Bir saniye. Aynen. Tamam arkadaşlar. Böyle burada kömürümüz pişsin yani. İki tane oldu bile. Biz şunları da craftlayalım bu pişene kadar tekrar. Pardon. Heh, bir tane daha. Tamam. Şimdilik şöyle bir yapalım. Şöyle. Şöyle. Okey. O zümrütümüz oldu arkadaşlar. Yuhu. Bir saniye. Bir de ben bir yerde daha zümrüt görmüştüm. Heh. Şurası. Bir gidelim onu da kıralım. Şimdi hemen. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şöyle şunları da alayım. Tamam, koş koş koş.
İnşallah orada zombi doğmamıştır. Bak, doğmamış, tamam. Kaç tane yünümüz vardı? Aha arkadaşlar, siyah yünümüz varmış zaten bizim. Evet, tamam. <clears throat> Şimdi bunları da zaten şöyle dönüştürdük mü? Okey, yatağımız oldu. Yatak problemi kalktı bakalım. Şöyle bir de şöyle. Tamam. Koyalım. Tamam arkadaşlar, yatıyoruz. Yattık. Aha, geldi yine başıma bela. Sen niye yatağa kırdın ya? Oha. Creeper, gel sen de. Gelin ikiniz de. Hayır. Oo, çok iyi. Çok iyi, mükemmel. Mükemmel. İkisi de patladı zaten. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzü de burada bitirelim. Demirimizi bulduk zaten. Arkadaşlar ben bugün bir bölüm daha yayınlamak istiyorum. O yüzden şimdi bunu kapattıktan sonra tekrar bir tane daha 3. bölümümüzü yayınlayacağım. Bu ikinci bölümümüzdü. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.